Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Huawei am61 şuraya yazmışlar. Okunmasın diye bayağı da silik yazmışlar. Batarya değişimi nasıl olur, nasıl yapılır? Bunu anlatmaya çalışacağım. Yani bu kulaklıkları üreten firmalar bu şekilde ince bir yuvası olan kulaklıkları üreten firmalar tamir edilmesini istemiyorlar pek fazla. Bunun için de ellerinden gelen yokuşu yapıyorlar. Bu da öyle bir kulaklık. Kullan, işini gör, çöpe at. Şimdi bazı arızalarını giderebilirsiniz. Ne bileyim, hoparlörü bozuktur, kablosu kopmuştur. Açarsınız, tamir edersiniz. Ancak batarya konusunda işler biraz karışık. Şimdi cihazı açma kapatma haznesi değil, şu hazne. Yazının olduğu hazne, bataryanın bulunduğu yer. Hemen bu kısmı merak edenler için burayı söküp gösterelim. Şurada boşluk var. Buraya girebilecek pek fazla malzeme yok. O yüzden bunu açarken hasar vermemeniz çok zor. Bunu çıkarıyorsunuz. Yapıştırmışlar. Muhtemelen su geçirmesin diye. 3M yapıştırıcı gibi. Ve bataryaya erişiyorsunuz. Batarya ince, kalem pile benziyor. Yani ince pile, fakat değil. İçeride bir şekilde yapıştırılmış. Yani bunu yerinden çıkarmanız ayrı bir dert. Çıkarttınız diyelim. Yeni batarya takıp değiştirmeniz ayrı bir dert. Bununla hiçbir tamirci dışarıda uğraşmaz. Bela. Bakın, söktünüz, her şey tamam. Yeni batarya bulup değiştirmeniz de ayrı bir dert. Buna uygun batarya yok. Direkt olarak Huawei için üretilmiş batarya bulmanız lazım. Yan sanayi veya değil, fark etmez. O da Türkiye'de pek fazla yok. Göremedim ben. Yurt dışında var. 300-400 lira fiyatı. Getireceksiniz. Değiştirebilirsiniz. Patlatmadan değiştireceksiniz. Bataryayı bu şekilde ayırdınız. Dikkatli olmak lazım tabii ki. İki tane kablosu var. Birisi artı, birisi eksi. Şuraya tekrar lehimlenecek ve olay bitecek. Değerlerine bakalım. Bu orijinal bataryası. 3.7 volt 137 miliamper. Düşükmüş bayağı. Lityum iyon falan filan. Tekrar buraya bataryayı lehimledikten sonra oturtacaksınız. Bu şekilde batarya dediğim gibi ben internette bulamadım. Yok. Yabancı yurt dışı sitelerinde var. Ama onlar da Çok ucuz değiller. Getirdiğiniz ne çıkacağını da bilmiyorsunuz. 2 yıl 4 yıl ömürleri var bunların. Sonra zaten batarya ölüyor. Bu yuvaya tekrar yeni bir batarya takabilirsiniz. Voltajını tutturmanız lazım. Şimdi ölçülerini isteyen var mı? İsteyen olabilir. Genişliğini falan. En azından buraya batarya arayanlar verdiğim ölçü sayesinde ne aradıklarını bilirler. 6 ile 7 mm arasında yüksekliği olsun. Maksimumda uzunluğu, bunu geçmeyin. Kesinlikle çok önemli. 3.9 arkadaşlar. 3.9 belki 4 olabilir. Ama 3.9 maksimum diyelim. Bu kadar arkadaşlar. Umarım faydalı güzel bir video olmuştur. Videomu burada son veriyorum. YouTube kanalımıza abone olarak destek verirseniz sevinirim. Başka bir videomuzda görüşmek üzere. Hepinize sağlıklı, mutlu, güzel günler dilerim. Hoşça kalın.